Merhabalar arkadaşlar. Bugün Çerkes tavuğu yapıyoruz. Çerkes tavuğu adından da anlaşılacağı üzere Çerkes kültürüne ait bir yemek. Nasıl Türk mutfağına ya da daha öncesinde saray mutfağına dahil olmuştur dersek şöyle açıklayalım. Rusya tarafından ele geçirilen Çerkezya, bölgede yaşayan halklar için bir sürgün hikayesinin başlangıcı olmuş. Savaşın bitmesinin ardından ana vatanlarından sürgün edilmiş Çerkezler ve Osmanlı topraklarına gönderilmişler. Yemeklerinde hem Türk hem de Rus etkisi görülen bu zengin mutfağın en çok dikkat çeken yemeklerinden biridir Çerkes tavuğu ve Çerkezler için oldukça özel bir yere sahiptir. Bu yemeğe o kadar önem veriliyormuş ki Çerkezya'daki geleneklere göre tavuğun hangi kısmının kimin tarafından yeneceğine dair bir hiyerarşik düzen bile mevcutmuş. Misafirler ve yaşlılar en lezzetli kısımlarını yerlermiş. Çocuklar genelde kanat eti, çocuklara genelde kanat eti verilirmiş. Kafkaslardan İstanbul ve çevresine gelen yerleşen Çerkezler ağır geleneklerinin yanında mutfak kültürlerini de korumayı bilmişler. Çerkez mutfağının baş yemeklerinden Çerkez tavuğunun yanında Çerkez salatası da İstanbul saray ve halk mutfağında yerini almış. Ve bu yemeğin şöyle de bir rivayeti var. Çerkez kızlarını istemeye gelenlere her istenen kız kendi elleriyle Çerkez tavuğu pişirip sunarmış. Eğer yaptığı yemek kendi gibi güzelse o kız hemen istenirmiş. Çerkez tavuğunun özellikle düğünlerde yapılmasının da altında muhtemelen bu hikaye yatıyordur. Biz hazırlığımıza tavuklarımızı haşlayarak başlayalım istedim. Tavuklarımızı haşlarken içerisine kereviz sapı, bir tane havuç ve bir soğan ilave ederek haşlama yaptım. Bu lezzetini ve besin değerini artıracaktır elbette. Bütün tavukla da yapmak mümkün tabii ama but kullandık. beş adet but. Çünkü yağlı olması e, bu yemeğin lezzetini arttırıyor. Biz ne kullanıyoruz bu yemeğimizde? beş tane tavuk budu kullandık. Zeytinyağımız var, bir bir buçuk kaşık kadar. Ekmek kullanacağız. dört dilim irice, dört dilim. Bu arada e, sarımsağımız var, tuzumuz var, karabiberimiz var ve bir buçuk bardak kadar da cevizimiz var. Aslında malzememiz çok az ve orijinalinde sadece ceviz, tuz, tavuk ve ekmekle hazırlanıyor.
Şimdi cevizimizi ön hazırlığımızı yapabilmek için rondomuzun içerisine alıyoruz. Çünkü cevizin hem çok ufacık parçalara bölünmesi gerekiyor hem de orijinalinde ilk yapıldığı haliyle, doğal haliyle yağının çıkartılması gerekiyor ve üstünde sos olarak bu yağ kullanılıyor. Bütünlüğünü, lezzet bütünlüğünü bu yağ ile sağlıyor. Ama şimdilerde artık e, ceviz yağı çıkartılmadan bu işleme tabi tutulduğu için, bu şekilde üretim yapıldığı için üzerine biraz evvel gösterdiğimiz o bir, bir buçuk kaşık kadar zeytinyağı ve toz biber kullanılır olmuş. Ama orijinalinde dediğimiz gibi yok. Ben her iki şeklini de göstermek istiyorum. O yüzden e, cevizimi rondodan geçirdikten sonra şöyle tülbentin içerisine koydum ve sıkıyorum. Gördüğünüz gibi öyle çok kolay yağ çıkmıyor. Yani bir buçuk bardak gibi bir e, cevizden çıkan yağ miktarı bir kaşık kadar, bir çorba kaşığı kadar ve bunu e, kullanacağım üstünde. Ama e, son dönemde artık bu yağı çıkartmadan da yapabiliyorlar. O şeklini de sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şimdi cevizimizi yağını sıktığımız için sert bir yapıya geldi. Şöyle kaşıkla biraz eziyorum, parçalıyorum topak kalmasın diye. Şimdi e, tavuğumuzu haşlamıştık biliyorsunuz. Tavuğumuzun suyunu kullanacağız. Hani bu yemek aslında çok fazla malzemeyle hazırlanan bir yemek değil ama çok meşakkatli bir yemek. Çok e, defalarca farklı farklı ön hazırlıklar yapmamızı gerektiren bir yemek. Şimdi ne yaptık? Tavuklarımızı ayırdık ve suyumuzu süzdük. Ekmeğimizle bir harç hazırlayacağız. Bu harcı hazırlayabilmek için ekmeğin sert kabuk bölümlerinden ayırıyoruz. Ve ayırdığımız ekmeklerimizi biraz evvel cevizi geçirdiğimiz, cevizi ufalttığımız rondonun içerisine koyduk. Yıkamaya ihtiyaç duymadım çünkü biraz sonra aynı cevizle buluşturacağız. dört dilim ekmeğimiz, şöyle ikinci kepçe tavuk suyum ve bir kepçe daha, üçüncü kepçe tavuk suyumu koydum. Biraz da tuz ve sarımsak. beş altı diş sarımsak yetiyor. Evet, tuzumu da ilave ediyorum ve bu şekilde rondodan geçiriyorum.
Evet, ekmek, tavuk suyu, tuz ve sarımsakla hazırlamış olduğum harcım gördüğünüz gibi oldukça koyu kıvamlı. Bunun içerisine cevizimizi de ilave edeceğiz. Cevizi de koyduktan sonraki kıvamını görüp gerekirse tavuk suyuyla biraz seyreltmek mümkün. Evet, şimdi cevizlerimi ilave ediyorum. Cevizlerimi bir kere daha rondodan geçireceğim. Kıvamı biraz daha değişmiş gördüğünüz gibi ama hala çok katı. Biraz daha seyreltmek gerekiyor. Şimdi onun için şöyle bir kepçe, hatta bir kepçe daha, iki kepçe daha tavuk suyu ilave ettim. Tekrar rondodan geçiriyorum. Nelerimiz var? Ekmek içimiz dört dilim, beş diş sarımsağımız var. Şimdi biraz karabiber ilave ettim. Toplamda beş kepçe tavuk suyumuz var. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığına yakın karabiber. Ve rondodan geçirip böyle bir harç hazırlığı yaptık. O kenarda bekliyor. Bu arada biz tavuklarımızı e, lif lif ayırmaya başlayalım. Kemiklerinden ve derisinden ayırıyoruz. Şöyle lif yönünden ince ince teller, lifler halinde e, tavuklarımızı didikliyoruz. Çok kalın olmaması gerekiyor. Böyle ince lifler halinde olması gerekiyor ama tavuğu da çok hırpalamadan, çok parçalamadan yapmamız gerekiyor bunu. O yüzden de lif yönünde tel tel ayırmayı tercih ediyorum. Tamamını lif lif ayırdıktan sonra biraz üstüne dekorlama yapmak için kenara alıyorum. Kalanını harcımla karıştıracağım. Hangi harcımla? Biraz evvel hazırlamış olduğum harcımla birbirine karıştıracağım. Evet. Rondomda duruyor hala. Gördüğünüz gibi ve kıvamı biraz daha değişti. Ekmekli harcımı tavuklarımın üzerine aldım. Çok ezmeden, tavuklarımı hırpalamadan sadece birbirlerine yedirecek ölçüde şöyle karıştırıyorum gördüğünüz gibi. Bu artık ana malzememizin hazır olması demek. Şimdi tabağımıza alalım ve yağımızla buluşturalım. Tabağı istersek kalıplarla alabiliriz elbette.
Farklı kalıplarla farklı şekillerde koyabiliriz. Bekledikçe donacaktır. Çünkü ekmek, e, nemini tamamen çektikçe bütünleşecek, katılaşacaktır. E, istersek kalıplar halinde yapabiliriz ama ben bu şekilde kaşık kaşık koymayı tercih ettim. Ve, e, kenarlarına şöyle o ayırdığım tavuk parçalarıyla küçük bir, e, doladım. Üzerine ceviz yağımı, sıktığım ceviz yağımı ilave ediyorum. Aslında bu onun lezzet bütünlüğünü sağlıyor aynı zamanda. Ve istersek, e, tavuğumuz zaten iç içindeki malzemelerden de biliyorsunuz. Yine aynı şekilde cevizimiz de içindeki malzemelerden. Cevizle de dekorlayabiliriz. Ve istenirse üstüne dereotu da serpilebiliyor. E, ondan da şöyle küçük bir parça koydum. Bu bir şekliydi. Eğer cevizin yağını çıkartmadıysak direkt rondodan geçirip ya da cevizimizi, e, havanda ezdikten sonra ekmeğimizle birlikte işin içerisine dahil ettiysek o zaman üstüne bir sos gerekecek. O sos için de yine bir tabak oluşturalım. İkinci bir tabağımız daha olsun. Her ikisini de görelim. Evet, yine kaşıkla tabağımı şöyle iki kaşık kadar koydum. Yine kenarlarına ceviz koyabilirim. Yakışacaktır. Evet, şimdi toz biberle zeytinyağımı biraz yaktıktan sonra üzerine döktüm. Yine dereotuyla da renklendirdim. İstenirse dereotu üstüne serpiştirilebiliyor arkadaşlar. Bu da bu şekilde kullanılabiliyor. Gördüğünüz gibi iki ayrı tabak. Afiyetler olsun.